Olduğunuzda buyurun.
Buyurun buyurun.
Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları. Öğreniyoruz ki Merkez Bankası beş yüz liralık yeni banknotlar basacakmış. Bu kadar yüksek enflasyon olduğu bir ortamda değil beş yüz liralık, bin liralık banknotun basılması bile bizi şaşırtmaz. Burada A K P hükümetinin yapması gereken şey iki yüz liralık en büyük banknotu beş yüz liraya çıkarmak değildir. Hükümetin yapması gereken asıl şey asgari ücretlinin, emeklinin ve memurun maaşının yükseltilmesidir. A K P zihniyeti bir yandan kendilerine yeni saraylar yaparken bir yandan da dar gelirlinin iyice fakirleşmesine neden oluyor. Bugün ortalama bir Türk vatandaşı için ayda bir kilo kıyma almak bile hayal olmuştur. Ama İstanbul Boğazı'nda zevki sefa süren yandaş müteahhitler, Londra'da mahalle satın almakla iktidar sahipleri uçak filolarını yenilerine eklemektedirler. Millet açtır ama yöneticiler akıl almayacak kadar zenginleşmektedir. Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu'nun da dediği gibi emekli maaşlarının derhal zam yapılmalı, asgari ücret iyileştirilmelidir. Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, hükümet açık açık zam yapmaktan utanmış olacak ki gizli zamlar yapmak peşinde. Türlü kurnazlıklar yaparak elektrik faturalarımızı yükseltiyorlar. Bu aydan itibaren vatandaşlarımız en az yüzde elli fazladan elektrik faturası ödeyeceklerdir. Çünkü yeni bir tarife oyunu tezgahlıyorlar. Güya elektrik tasarrufunu arttırmak için elektrik kullananlardan az para, çok kullananlardan çok para alma bahanesiyle <coughs> milleti soyuyorlar. Ancak bunun kocaman bir yalan, yalan olduğunu önümüzdeki ay gelecek olan faturalarda belli olacak. Çünkü vatandaşımız bırakın tasarruf etmeyi, ağzıyla kuş tutsa zamlı tarifeden elektrik faturasını ödeyecek. Ama bu yaptıkları zulmün adı zam olmayacak. Kıymetli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, iktidar milleti, millete zulüm ederken ana muhalefet ne yapıyor? Ortada bir erken seçim olmamasına karşın muhalefet milletin ekonomik dertlerinin yerine Cumhurbaşkanı adaylarının kim olacağını tartışıyor. Üstelik ortaya koyacakları Cumhurbaşkanı adayı sanki bütün muhalefetin adayıymış gibi algı yaratıyorlar. Nasıl ki iktidar memleketi değil algıyı yönetiyor, aynı şekilde ana muhalefet de kendi algısını üretme peşinde. Ekonominin dışında oluşturulan gündemlerin tamamı sahte gündemlerdir.
Hem iktidar partisinin hem de ana muhalefet partisinin ülkenin gerçek gündemini konuşmaya davet ediyoruz. Milletin derdi seçim değil, geçimdir. Tüm İslam aleminin Berat Kandilini kutlarım. Değerli basın mensupları, katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.